Merhaba arkadaşlar, bir pazar sabahından herkese merhaba, günaydın. Ee, tanımayanlar için ben Azra. Ee, bugün kendimi yürüyüşe attım. Şöyle yanıma da kahvemi demledim. Kaldığım yerin önünde e, çok güzel bir yürüyüş yolu var. O yüzden fırsat buldukça çıkmaya çalışıyorum ben de. Ee, dediğim gibi uzun zamandır buraya bir şeyler atmamıştım. Ee, en son hatta yine yurtta sağlıklı beslenme gibi video çekmiştik. O zaman beşinci sınıftaydım. Ee, şimdi artık internüm, hatta üzerinden iki ay kadar geçti. Böyle e, fırsat buldukça ara ara buraya bir şeyler yüklemek istiyorum. O yüzden e, bugün de hazır zamanım varken e, ve bir haftadır da ben de şöyle hani full olmuyor ama e, rafine şekerden e, çok daha uzak, e, daha hafif temiz içerikli, daha sağlıklı öğünlerle beslenmeye çalışıyorum. E, o yüzden böyle zamanım da varken yine bugün ne yedim videosu çekmek istedim. Böyle bir video olacak. O zaman videoya hoş geldiniz. Ben yürüyüşe devam. Selam. Ben yürüyüşten döndüm. Şimdi hızlı bir şekilde, çok hızlı ve pratik bir kahvaltı hazırlayacağım. Bugün tatlı bir kahvaltı yapacağım. Hem size yeni aldığım gevreği göstereyim, hem de sabah kullandığım <laughs> kahvenin çöpünü atmamıştım. Onu göstereyim. Bu açıdan da böyle faydalı bir video olsun. Bu kahveyi A yüz bir'den aldım ben. Böyle tekli paketlerde satılıyor. Tekli filtre kahve olarak geçiyor. Fındık aromalı olan bu. E, Kokusu gerçekten çok güzel ama daha önce içtiğim hmm, filtre kahvelere göre bilmiyorum, böyle yanık bir tadı var. Hani çok güzel bir kahve diyemem ama e, <laughs> hayat kurtarabilir bu şekilde. Ben de bu aralar e, zaman bulamıyorum. Filtre kahvem de kalmadı. Hem de gerçekten kahve demleyecek zamanım yok yani. Böyle o keyifli keyifli kahve demleme ritüellerini şu aralar yapamıyorum ama böyle e, aromalı bir kahve içmek istediğinizde bunun çikolata aromalısı falan değişik aromaları vardı. Fındıklının kokusu da güzel. E, birazcık yanık bir e, tat aldım ben. Daha önceki içtiğim e, güzel kahvelerle kıyaslayınca hani eh işte diyebiliyorum ama hayat kurtarır, bu da aklınızda bulunsun. Şimdi meyveler, süt ve bu e, Doğalsan'ın mor gevreğiyle bir kase hazırlayacağım hızlıca. E, bunu e, yeni denedim doğrusu ben. Çok merak ediyordum. Hiç denememiştim daha önce Doğalsan'ı. Böyle çok farklı, e, temiz içerikli, gerçekten glutensiz, işte e, çeşitli unlarla falan çok güzel gevrekleri var. Ben ilk defa bunu denemek istedim. Galiba renginden ötürü. Ve ballı, ballı mor sebzeler özleri kullanarak renklendirilmiş. Gerçekten temiz içerikli. İçeriğinde işte yulaf kepeği, yulaf unu, e, Pirinç unu, mor özütler, bal falan var. Güzel böyle temiz içerikli bir gevrek. Şöyle çok güzel pembe pembe böyle. Tadı, e, tadı çok hafif. Belki şekersiz besleniyorsanız yavan gelebilir tek başına ama meyvelerle falan desteklenince bence e, çok güzel oluyor. Yani çok hafif. E, ben farklı buldum. Yani uzun zamandır granola yiyordum. Hani granoladan <laughs> böyle artık sıkılınca farklı bir şey e, istedim. O yüzden bana bayağı güzel geldi. Şöyle göstereyim. Şeyde de dökebilirsem. Şöyle bir rengi ve yapısı var. Böyle bayağı da ay, böyle kıtır kıtır hani sütle falan e, yemek için güzel bence. Ben uzun zamandır granola <laughs> yemekten biraz sıkıldım. O yüzden değişik bir şey denemek istiyordum. Bunu sevdim yani, aklınızda olsun. Meyvelerle e, dediğim gibi e, veya ezmelerle falan böyle desteklerseniz daha e, tatlı e, gelebilir. Hani benim için güzel ama böyle şekersiz e, şeylerden çok hoşlanmıyorsanız yavan gelebilir tadı. Çok hafif bir bal aroması geliyor ama hafif gerçekten. Ve kasenin son hali bu şekilde. Bence muhteşem görünüyor. Pembe pembe. Bir tek eksik var, o da fıstık ezmesi ya da ya da başka bir ezme. Bunun üzerine bayağı güzel olurdu. Selam. Hala aynı yerdeyim. Ama kahvaltıdan beri hiçbir şey yemedim. Ee, şimdi böyle hem ara hem soğuk bir şeyler içmek istedi canım. O yüzden e, soğuk kahve yaptım kendime. Sütlü köpüklü. Ee, sabah hem filtre kahve içmiştim hem sütle bir şeyler yediğim için ikisini de e, çok istemedi canım ama süt miktarını çok az tuttum. E, o yüzden böyle orta yolu bulduğum gibi bir şey oldu. Yanına da birazcık böyle atıştırmalıklar ekledim. Şimdi onları göstereyim size. Hem yemeğe kadar böyle bir geçiş olur hem de soğuk bir şeyler içmek istedi canım. E, sütlü köpüklü benim yazın en sevdiğim içeceklerden biri ve en çok yaptığım <laughs> olabilir. Hatta Instagram'da da bir videosu vardı, bakabilirsiniz oradan da. Yanına da birkaç bir şey ekledim. Şimdi size onları göstereyim. Hem de göstermek istediğim başka bir şey var. Değinmek istediğim başka bir nokta var. Şöyle ajandamı da önüme aldım ama ona biraz sonra değineceğim. Ee, kahvenin yanına şöyle birazcık tuzlu atıştırmalıklar hazırladım. Böyle hem birazcık tok tutsun hem de bir şeyler e, yemek isteği, böyle bir şeyler atıştırma, tırtıklama olayına iyi geliyor. O yüzden daha böyle sağlıklı tutmaya çalıştım atıştırmalıkları. E, son zamanlarda da böyle yapmaya çalışıyorum gerçekten. E, çünkü fark ettim ki hani gün içerisinde ya da son birkaç aydır özellikle okulda, okuldan dönüşlerde ya çok yorgunsan falan böyle gerçekten canımın istemeyeceği şeyleri e, Yemeye başladığımı fark ettim. Hani çok aşırı değil tabii ki ama atıyorum bir bisküvi çok yemem yani. Çok hatta hiç yemem gibi bir durumdan. Ama böyle hani bir iki tane bisküvi yeme olayına döndü olaylar. İşte böyle ne bileyim yani yanında bir şeyler olmayınca veya o hani ara öğün süresini mi diyeyim hani geçirince gerçekten insan o açlıkla her şeye uzanabiliyor. Hani ben bunu e, fark ettim ki yapmadığım şekilde yapmaya başlıyorum. Hani o yüzden e, bu saklama kutusunu böyle yanında çoğunlukla götürmeye çalışıyorum. Ya da işte kahvemi taşıyorum yanında bir şekilde. E, o yüzden bu saklama kutusu böyle bayağı başarılı oluyor yani gerçekten işe yarıyor. Aklınızda bulunsun eğer böyle sıkıntılarınız varsa günlük hayatınızda, iş hayatınızda, işte okula giderken vesaire. E, eminim hayat kurtaracaktır. Gelelim e, ajanda konusuna. E, bu hafta benim için biraz dolu geçecek. O yüzden bu haftayı böyle planlamak istedim. Hem de size de e, küçük bir hatırlatmada bulunayım. Belki işine yarayacaklar olacaktır. E, böyle bir sürü bir şey var aklımda yapmam gereken, işte e, yapılacaklar ya da işte böyle taslak aşaması olan bir sürü bir şey var. O yüzden hani bu haftayı güzel bir planlamak istedim. Hem gerçekten o kafa karışıklığını önlüyor. E, hem de şunu fark ettim ki hani bu benim çok düzenli yaptığım bir alışkanlık değil ama son bir senedir böyle gerçekten hani hayatımda olan hani fikirler olur, bir şey olur, yapmam gereken bir şey olur. Hani gerçekten not edince ve e, o notlarla sonradan karşılaşınca hani yaptığımı fark ettim ve gerçekten e, yazarken bile kendimize o hatırlatmayı yapmış oluyoruz aslında. O motivasyonu vermiş oluyoruz bence. E, bu noktada gerçekten işe yaradığını söyleyebilirim ve son birkaç haftada böyle olumlu geri dönüşler alınca e, hani hem böyle küçük bir şaşkınlık hem de işe yaradığını görmek gerçekten e, iyi hissettiriyor. O yüzden varsa böyle aklınızda olan, işte yapılması gereken, unutulan, ötelenen şeyler varsa yazmak e, iyi geliyor gerçekten. Aklınızda olsun.